Ben de pazarlığın sürdüğünü düşünüyorum. Çünkü bu yani kimin kime mecbur olduğu, evet CHP'nin HDP'nin oyuna ihtiyacı var, DEM Parti'nin oyuna ihtiyacı var. Ama DEM Parti'nin de Batı illerinde, Batı'da oy almaya ihtiyacı var. Bu yüzden CHP ile pazarlığa, işbirliğine ihtiyacı var. Son seçimlerde hatırlayın, HDP'nin temel mottosu seçimlere giderken tırnak içinde Kürdistan'da biz kazanacağız, Batı'da AK Parti'ye kaybettireceğiz diyorlardı. Dolayısıyla CHP ile bir araya gelmelerini böyle gerekçelendiriyorlardı. Buna hala ihtiyaçları var ve belli ilçelerin, İstanbul'da belli ilçelerin adı geçiyor, Batı'da belli illerin adı geçiyor. Bu konuda CHP ile o işbirliğine ihtiyaçları var. Çünkü sadece bölgeye sıkışmış bir parti ideoloji gibi görünmek istemiyorlar. Türkiye'ye yayılmış, daha geniş itibar gördükleri gibi bir algıyı da yaratabilmek istiyorlar. O yüzden CHP ile bu pazarlığı devam ettireceklerini düşünüyorum. CHP'nin de zaten yüksünmediğini, DEM'le yan yana gelmekten hiç utanıp sıkılmadığını, bununla ilgili herhangi bir derdi tasası olmadığını anlıyoruz. Çünkü kırmızı halıyla karşıladılar zaten DEM Partilileri ve nitekim Özgür Özel de açık bir şekilde ifade etti. Görüşmeler şeffaf bir şekilde devam edecek. Biz Türkiye'nin 3. büyük partisiyle görüşüyoruz dedi. Şimdi bunu bir yere koymak istiyorum. İkincisi, üçüncü parti nasıl oldu? Az önce Serdar Bey'in de söylediği şey. HDP üçüncü parti nasıl oldu? Şimdi bir 10 yıl önceye baktığımız zaman, Gezi öncesi döneme baktığımız zaman HDP öncülü partilerde, o zaman BDP'ydi yanlış hatırlamıyorsam bu parti. Bütün kendi içlerindeki tartışmalarda şunu tartışıyorlardı. Biz neden %6,5'ta kalıyoruz? Ki o dönemde seçim barajının düşürülmesi gibi bir tartışma vardı ve %7'ye düşürülme ihtimali üzerine de konuşuluyordu. Ve bütün HDP'liler, yani HDP'nin öncülü olan bu PKK'ya müzavir siyasi hareketten bahsediyorum. Neden %6,5'ta kalıyoruz, burada kilitleniyoruz ve neden %7 olamıyoruz diye tartışıyorlardı. Bakın, bu bir siyasi mühendislik, yani Gezi dediğimiz şey 2010 sonrası yaşanan bütün bu siyasi alandaki gelişmeler bir siyasi mühendislik eseri. Gezi bir manada HDP ile CHP'nin buluştuğu, flört ettiği ve birlikte yol yürüdüğü, el ele tutuştuğu bir alandı. Ondan sonraki ilk seçimde HDP'nin oyu %13 oldu. Yani aradaki bu büyük farkı not etmek lazım ve sonraki dönemde de CHP giderek HDP'ye yaklaştı. Aynı zamanda da HDP'nin, yani o dönemki BDP'nin temel düsturu da Türkiye'lileşmekti. Yani çok renkliyiz, çok fazla işte etnik unsur taşıyoruz, farklı ideolojileri bir arada buluşturduk. O ağacın üstündeki yapraklardaki renklilik vesaire gibi. Evet. Hani bir çoğulculuk, çeşitlilik içeriyor ve Türkiye'yi kucaklıyor gibi bir hava estirmek istediler. Onlar Türkiye'lileşiyor gibi yaptı. CHP'de olabildiğince HDP'ye yaklaştı ve bu tuttu. Bu maya bir şekilde tuttu. CHP'den de oy geçişi oldu ve bazıları için bu mümkün, makul bir şey haline geldi. Yani bazı CHP'lilerin HDP'ye oy verme alışkanlığı oluştu. Yani bunu bir not etmek lazım. Evet, rakam biraz düşmüş olsa da şu anda bununla ilgili herhangi bir rahatsızlık yok birkaç tartışma dışında.
Evet.
Şimdi CHP'nin kurumsal hesabına baktım.
Evet.
Şehitlerden sonra CHP'nin yaptığı bu ayrı bildiri de dahil olmak üzere kurumsal hesap üzerinden nasıl bir etkileşim almış diye. CHP'nin kurumsal hesabında 2 milyon 688 bin takipçi var. Ve bütün bu paylaşımlarla ilgili yapılan RT sayısı 120-130 gibi. Yani sadece kurumsal hesap üzerinden baksanız CHP'nin kendi teşkilatları bile RT etmemiş bu açıklamaları. Yani herhangi bir etkileşim almamış. Ve hemen hemen hiç kimse bir dakika siz HDP ile DEM Parti ile nasıl böyle birlikte yol yürüyorsunuz? Niye terörle mücadele konusunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yanında kalıyorsunuz gibi tepki vermemiş insanlar. Böyle genel geçer tepkiler var. Dolayısıyla burada bir CHP'nin iflası, CHP'nin bir yaşam belirtisi göstermemesi gibi bir sonucu okuyabiliriz. Hani bir seçim başarısızlığı vesaire, kendi içindeki bölünme, bunları da mutlaka değerlendirmeye almak lazım. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın geçen hafta CHP özelinde yaptığı bir eleştiri vardı. Murat Kurum'u açıkladığı haftada. İşte hani Özgür Özel'i özgürleştirmekten vesaire bahsetmişti ama özellikle demişti ki CHP iflas etmiştir, siyaseten iflas etmiştir ve işte terör odaklarına da kuyruk olmayı tercih etti diyerek eleştirilerini peş peşe dizmişti. Yani iflas etmiş, yaşam belirtisi göstermeyen, artık CHP olmayan bir CHP'den bahsediyoruz. Hani bu tabii ki Türkiye siyaseti açısından sıkıntılı bir şey ve giderek de elbette bir milli güvenlik sorunu haline de geliyor. Bir Yani Anayasa Mahkemesi'nin HDP'nin devamı olan DEM Parti şimdiki adı ama sonuçta seçimlere Yeşil Sol olarak girdiler. Yani PKK'nın siyasi sözcülüğünü yapan ve siyasi hedeflerine yönelik bulunduğu alanda tutum alan partilere kapatmaması ile ilgili Türkiye'nin bir sorunu var. Teröristle mücadeleyi asker yapıyor, polis yapıyor ama terörle mücadele konusunda üzerine düşeni yapmayan kurumlar var. Siyaset kurumunda işte adresler belli, yargıda sorun var. Medyada zaman zaman hani işte mesela şehit neden çadırda yaşayan ailesi toparlamak istiyorum. Şehidin ailesi çadırda yaşıyor diye bir tartışma da var. Yani bunun doğrusunu Dezenformasyonla Mücadele Merkezi açıkladı. Çünkü aile kendi arazisi üzerinde kalmak istemiş ve evleri de tamamlanmış, bitmek üzereymiş. Zaten teslim edilecek evleri geçecek. Yani bir algı çalışması yaparak siyasette de medyada da terörle mücadeleye destek vermeyen ama terörün tezlerine destek veren bir anlayış var ve hep konuşuyoruz. Türkiye'nin işini zorlaştıran en önemli kısım bu. Yani diğerlerini yapıyor zaten, asker yapıyor, devlet üzerine yapıyor ama sivil alanda teröre müsamaha gösteren, teröre gerekçe üreten, terörün tezlerini tekrar eden odaklar var. Bu açıdan da bununla mücadele etmek için yeniden oturup sadece devletten beklemeden sivil alandaki herkesin buna kafa yorması gerekiyor. Çünkü şehitlerimiz var ve gencecik evlatlarımızı toprağa koyuyoruz. O çocukların bize baktığını düşünmek zorundayız. O çocuklar dönüp bize bakıyor, ne yapıyorsunuz diye.
Peki.